Son günlerde koronavirüs salgınındaki artışın ana sebeplerini biliyor musunuz? Bugün bahsedeceklerimiz kendinizi ve çevrenizdekileri koruma altına almanızda yardımcı olacak. Son birkaç günlük tabloya baktığımızda enfekte olan kişi sayısında hızlı bir artışın olduğunu görebiliyoruz. Bunun en temel sebeplerinden birisi bayram ziyaretlerinde tedbirleri gevşetmemiz. Bu videoyu hazırlarken hem yakın çevremizden hem de farklı çevrelerden bilgi toplayarak daha objektif ve reel bir yaklaşımla olanları göz önüne sermeyi hedefledik. İyi seyirler. Bayram sonrası artış gösteren koronavirüs vakalarına dikkat çekmek için basit düzeyde alınabilecek birkaç önlemi derlediğimiz bu videoyu beğenip paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmamızı sağlayabilirsiniz. Yaklaşık dört hafta süren araştırmalarımıza göre toplum olarak yaptığımız yanlışlıkları tek tek sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bunları sıralarsak bir. Sokakta yürürken ve tek başımızayken maskeyi takmaya özen gösterdiğimizi fakat toplu alanlarda bunun tam tersi olduğunu görebiliyoruz. iki. Sıkıcı ve sıcak ortamlarda maskeyi takmadığımızı. üç. Kapalı ortamlarda ve tanıdıkların yanında maskeyi çıkarttığımızı. dört. Aynı maskeyi günlerce kullandığımızı. beş. Ellerimizle sürekli maskeye dokunduğumuzu. altı. Maskeyi ağzımıza değil kolumuza taktığımızı. yedi. Sıra beklerken birbirimize çok yaklaştığımızı. sekiz. Konuşurken maskelerimizi çıkarttığımızı. dokuz. Hapşururken ve öksürürken maskeyi elimizle indirdiğimizi ve daha fazlasını örnek gösterebiliriz. Önemsemediğimiz bu hatalar bizi ve çevremizdekileri ciddi derecede riske sokuyor. Koronavirüs karşısında alabileceğimiz basit düzeyde birkaç önlem sayesinde riski en aza indirebiliriz. Dilerseniz bunlara hep birlikte bir göz atalım. bir. Toplu kullanım alanlarında ellerimizi yıkadıktan sonra tekrar temizlenen ellerimizle muslukları kapatıyoruz. Enfekte bir kişinin musluğa dokunması halinde virüsün yayılması çok kolaylaşacaktır. Ellerimizi yıkadıktan sonra bir mendil yardımıyla veya hiçbir şey yok ise dirseğinizle musluğu kapatabilirsiniz. Ayrıca ellerinizi yıkadıktan sonra musluk başlarına su dökmeniz sizden sonra gelecek kişilerin riskini daha da azaltacaktır. iki. Camilerde abdest alırken musluk kafaları en çok temas edilen bölgeler arasında. Muslukları sağ elinizle açıp elinizi yıkamadan yine sağ elinizle ağzınıza ve burnunuza su almanız büyük risk taşımaktadır. Bunun yerine musluğu açtıktan sonra ellerinizi yıkayabilirsiniz. Eğer sabun yok ise sol elinizle musluğu açıp sağ elinizle ağzınıza ve burnunuza su verebilirsiniz. Böylelikle bireysel olarak kendinizi, dolaylı olarak toplum sağlığımızı koruyabileceksiniz.
üç. Asansör, kabin veya düğmeye basmak durumunda olduğunuz toplu kullanım alanlarında parmaklarınızı kullanarak değil, dirseğinizi kullanarak basmanız enfekte olma riskinizi azaltacaktır. Yapılan araştırmalara göre koronavirüsün en çok yayılma şekli yüzüne hapşurma, öksürme, yakın temas veya elden kaynaklanmaktadır. Bu nedenle fark etmeksizin elinizi yüzünüze götürerek kendinizi riske atabilirsiniz. Riskten kaçınmanın en iyi yollarından birisi de ellerinizi korumaktan geçer. dört. Aile içerisinde enfekte olan bir kişi olabilir ve farkına varamayabilirsiniz. Bu nedenle virüsün yayılmasını önlemek için aile içi tedbirlere de ihtiyaç duyulmaktadır. Örneğin yapılması gereken ve bizim de aile içerisinde uyguladığımız birkaç tedbiri sizinle paylaşmak istiyoruz. Yemek yerken ortak tabaktan yemek yememek, su içerken aynı bardağı kullanmamak, bulaşıkları raflara dizerken ters koymak, masada bulunan yiyeceklerin üzerini örtmek, aynı diş fırçasını ve macununu kullanmamak, havluları kişisel kullanmak, eve girer girmez hiçbir yere dokunmadan doğrudan elleri yıkamak, bulaşık makinesini en yüksek derecede kullanmak, sık sık anahtarları ve prizleri dezenfekte etmek aile içerisinde tedbirlere örnek olabilir. beş. Asansör, kabin veya toplu taşıma araçları gibi kapalı bölgelerde olabildiğince birbirimizden uzak durarak ve sırt sırta dönerek riski hafifletebiliriz. altı. İş ortamında ziyaretçilerinize ikram edeceğiniz içecekleri tek kullanımlık bardaklarla sunarak riski azaltabilirsiniz. yedi. Sipariş üzerine gelen kargolara mümkünse bir hafta açık havada beklettikten sonra açabilirsiniz. Eğer bu kadar beklemeye vaktiniz yoksa eldiven giyerek poşeti açmanız ve içindeki ürünü dezenfekte ederek kullanmanız sizin ve ailenizin sağlığı için önemlidir. Düşmeyen ateş, öksürük ve nefes darlığınız varsa maskenizi takarak bir sağlık kuruluşuna başvurun. Sizin de belirlemiş olduğunuz bir takım önlemler varsa yorum bölümüne bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.